Dönemi, Anadolu Selçuklu Devleti, Anadolu Beylikleri Dönemi, Osmanlı Devleti, Türkiye Cumhuriyeti. İlk Beylikler, Danişmentler. Danişment Gazi tarafından Sivas ve Kayseri çevresinde kurulmuştur. Güçlü bir beyliktir. Bir ara Anadolu'da siyasi üstünlüğü ellerinde bulundurmuşlardır. Haçlarla mücadele etmişlerdir. İkinci Kılıç Arslan tarafından yıkılmışlardır. iki. Saltuklular. Ebu Kasım tarafından Erzurum çevresinde kurulmuşlardır. Rükneddin Süleyman Şah tarafından yıkılmışlardır. Mengücekler. Mengücek Gazi tarafından Erzincan, Kemah ve çevresinde kurulmuştur. Alaaddin Keykubat tarafından yıkılmışlardır. Artuklar. Artuk Bey ve çocukları tarafından Diyarbakır, Mardin, Harput çevresinde kurulan ve uzun süre yaşayan bir beyliktir. Birkaç kola ayrılmışlardır. Son olarak Karakoyunlar tarafından yıkılmışlardır. Caka Beyliği. Caka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kurulmuştur. İlk Türk denizci Caka Bey'dir. Bizans'ın oyunuyla birinci Kılıç Arslan tarafından ortadan kaldırılmıştır. Ayrıca Ahlat Şahlar, Sökmenoğulları, Dilmaçoğulları, Tanrıvermişoğulları ve İnançoğulları gibi beylikler vardır. İlk beylikler haritası. Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerinin Türk kültürüne hizmetleri. bir. Anadolu'nun fethedilmesinde büyük rol oynadılar. iki. Anadolu'nun Türkleşmesini sağladılar. üç. Anadolu'daki Türk varlığını Bizans, Gürcü ve Ermeni Haçlı saldırısına karşı korudular. dört. Anadolu'da İslam'ın yayılmasında etkili oldular. beş. Anadolu'da kültür ve sanat eserleri meydana getirdiler. Anadolu Selçuklu Devleti bin yetmiş yedi bin üç yüz sekiz. Sultan Alparslan'ın Anadolu'yu fetih için görevlendirdiği komutanlar biri de, komutanlardan biri de Kutalmış oğlu Süleyman Şah'tı. Süleyman Şah bin yetmiş beş yılında İznik'i alarak Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurdu. Kısa zamanda Bizans'tan aldığı topraklarla sınırlarını genişleten Süleyman Şah, Halep için Suriye Selçukluları ile yaptığı savaşta öldürüldü. bin seksen altı. Melikşah, Süleyman Şah'ın oğlu Kılıç Arslan'ın yanına alınca Anadolu Selçukluları altı yıl sultansız kaldı. Bu dönemde Melikşah'ın vekil olarak bıraktığı Ebu Kasım Anadolu'yu idare etti.
Birinci Kılıç Arslan devri bin doksan iki bin yüz yedi. Melikşah'ın ölümünden sonra serbest kalan Kılıç Arslan Anadolu'ya gelerek devletin başına geçti. Kılıç Arslan, Biza-, Kılıç Arslan Bizans'a karşı Caka Bey ile ittifak kurdu. Ancak Caka Bey'in güçlenmesinden çekindiği için Bizans'ın kışkırtmaları ile Caka Bey'i öldürttü. Haçlılara karşı Anadolu'yu savundu, güvenlik için başkenti İznik'ten Konya'ya taşıdı. Doğu Anadolu'daki devlet ve beyleri kendisine bağlamayı başardı. Suriye'de Büyük Selçuklularla yapılan savaşı kaybetti. Habur Irmağı'nı geçerken boğuldu. Birinci Mesut Devri bin yüz on altı bin yüz elli beş. Birinci Kılıç Arslan'ın ölümü üzerine çocukları arasında taht kavgaları başladı. bin yüz on altı yılında Birinci Mesut tahtı ele geçirdi. İkinci Haçlı Seferlerinde Danişmentlerin de yardımıyla Alman ve Fransız ordularını mağlup etmiştir. Bakırdan ilk para onun döneminde basıldı. İkinci Kılıç Arslan devri bin yüz elli beş bin yüz doksan iki. Anadolu Türk birliğini sağlamaya çalışmış, Danişmentleri ortadan kaldırmış ve diğer beyliklerle de üstünlüğünü kabul ettirmiştir. Miryokefalon Savaşı bin yüz yetmiş altı. Haçlı orduları, ordularından umduğunu bulamayan Bizans, Türkleri Anadolu'dan çıkartmak için Malazgirt'ten sonraki en büyük ordusunu toplamıştır. Yapılan savaşta Bizans İmparatoru Manuel Komutan, Komen komutasındaki Bizans ordusu ağır bir yenilgiye uğramıştır. Sonuçları bir. Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı ve Anadolu'nun kesin bir Türk yol, Türk yurdu olduğu anlaşılmıştır. iki. Bizans'ın son saldırısı Türklerin son savunmasıdır. üç. Türk İslam dünyası üzerindeki Bizans baskısı sona ermiştir. İkinci Kılıç Arslan ülkeyi Türk devlet geleneklerine göre on bir oğlu arasında paylaştırdı. Bu durum daha hayattayken taht kavgalarının yaşanmasına neden olmuştur. Bu taht kavgaları sırasında başlayan üçüncü Haçlı Seferlerinde Anadolu'dan geçen Alman, Alman ordusuyla mücadele göze alınamayıp antlaşma yapıldıysa da Haçlar Konya'yı yağmalamışlardır. İkinci Kılıç Arslan zamanında ilk altın ve gümüş para basılmıştır. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev devri. Birinci Saltanat bin yüz doksan iki bin yüz doksan altı, İkinci Saltanat bin iki yüz beş bin iki yüz on bir. İkinci Kılıç Arslan'ın ölümünden sonra ikinci Gıyasettin Keyhüsrev sultan olmuşsa da bir ara yönetimi Rukneddin Süleyman Şah eline geçirmiştir. Rukneddin Süleyman Şah bu dönemde Saltukluları ortadan kaldırmıştır. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev'in tahta ikinci kez geçtiği yıl olan bin iki yüz beş yılı ile Anadolu Selçukluları yükseliş dönemine girerler. Bu dönemde Antalya fethedildi, Akdeniz ticaretine başlandı, Kıbrıs ve Mısır ile ticari ilişkiler kuruldu.
Anadolu Selçuklu Devleti haritası. birinci. İzzettin Keykavus devri bin iki yüz on bir bin iki yüz yirmi. Bu dönemde ticareti geliştirme amacıyla bir. Sinop alınarak burada ilk tersane kuruldu. iki. Anadolu'da kuzey, güney ve doğu batı yönlerinde uzanan büyük yollar ve bu yollar üzerine kervansaraylar yapılmıştır. Yabancı tüccarlara düşük gümrük tarifesi uygulanmıştır. üç. Zarara uğrayan tüccarların zararları karşılanmıştır. İlk sigorta. birinci. Alaaddin Keykubat devri bin iki yüz yirmi bin iki yüz otuz yedi. Alaaddin Keykubat ticari amaçlı fetihlerine devam ederek Alanya'yı almıştır. Anadolu'yu uluslararası bir ticaret merkezi haline getirmiştir. Kırım'ın Sudak limanını fethederek Karadeniz'de üstünlüğü ve İpek yolunu ele geçirmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemidir. Moğollardan kaçan Türkmenleri uç bölgelere yerleştirmiştir. Alaaddin Keykubat yaklaşan Moğol tehlikesine karşı şu tedbirleri almıştır. bir. Başta Konya olmak üzere doğudaki şehirlerin surlarını tamir ettirmiştir. iki. Halife ile ilişkiler yoğunlaştırılmıştır. üç. Harzemşahların Doğu Anadolu ve Azerbaycan'a yerleşmelerine müsaade edilmiştir. dört. Anadolu Selçuklu, Eyyubi ve Harzemşahlar ittifakına kurulmaya çalışılmıştır. beş. Moğol Halı Ögedey ile dostluk kurmaya çalışılmıştır. Yassımen, Yassıçemen Savaşı bin iki yüz otuz. Harzemşahların Ahlat'ı almaları üzerine ilişkiler bozuldu. Bozulmuş, Anadolu Selçukları Yassıçemen Savaşı'nda Harzemşahları yenerek yıkılmalarına neden olmuşlardır. Alaaddin Keykubat'ın ölümü bin iki yüz otuz yedi. Alaaddin Keykubat, Moğol tehlikesinin yaklaştığı sırada öldürüldü. İkinci. Gıyasettin Keyhüsrev devri bin iki yüz otuz yedi bin iki yüz kırk altı. Bu dönemde ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev beceriksiz yönetimi, Vezir Saadettin Köpek'in çevirdiği entrikalar devletin zayıflamasına sebep oldu. bin iki yüz kırkta çıkan Baba İshak isyanının uzun süre bastırılamaması Anadolu Selçukluların zayıfladığını ortaya koymuş ve Moğol istilasını çabuklaştırmıştır. Kösedağ Savaşı bin iki yüz kırk üç. Anadolu'ya gelen Moğollarla yapılmış ve Anadolu Selçukluları ağır bir yenilgiye almıştır. Sonuçları: bir. Anadolu Moğol istilası altına girmiş, yakılıp yıkılmıştır. iki. Anadolu Selçuklu Devleti yöneticileri Moğol Devleti'ne bağlı hale gelmiştir. üç. Anadolu'da Türk Birliği bozulmuş, çeşitli beylikler kurulmuştur. dört. Anadolu Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Kösedağ Savaşı'ndan sonra devlet adamlarının kontrolü Moğolların eline geçti. Bazı devlet adamlarının çalışmaları sonuç vermedi. Devlet ikinci. Mesud'un ölümünden sonra tarihe karıştı.
Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılma sebepleri. bir. Moğol baskısı ve Köse Dağı yenilgisi. iki. Gıyasettin Keyhüsrev'in kötü yönetimi. üç. Baba İshak isyanı. dört. Taht kavgaları ve merkezi yönetimin bozulması. beş. Haçlı seferlerinin etkisi. altı. Beyliklerin bağımsızlıklarını ilan etmeleri. Anadolu Beylikleri. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra Anadolu'da kurulan beyliklerdir. bir. Karamanoğulları, iki. Germiyanoğulları, üç. Aydınoğulları, dört. Karasioğulları, beş. Sarıhanoğulları, altı. Menteşoğulları, yedi. Hamitoğulları, sekiz. Candaroğulları, dokuz. Eretna Devleti, on. Dulkadiroğulları.